Merhaba, ben Suat. Sevgili dostum, iki bin yirmi bir Y K S'nin psikolojik inşasına devam ediyoruz. PANDEMİ dönemindeyiz, evdeyiz, ders çalışmaya devam ediyoruz ama gördüğüm mesajlardan, kendi öğrencilerimde Zoom'da yaptığım derslerden zaman zaman beni endişelendiren tablolar görebiliyorum. Ee, öğrencilerimin önemli bir kısmının, e, ben çok da ilginç şeyler anlatan bir adamımdır aslında ama beni böyle dinlediğini görüyorum. E, bu aslında beden dili uzmanlarının, e, hani ya anlattığın şeyler çok da önemli şeyler değil, e, dediği bir beden dili figürü. İşte şöyle bir dinleyişin dikkat dolu olduğunu söylerler. Bu tarz bir dinleyişin eleştirel olduğunu söylerler. Ne kadar doğru bilmem ama PANDEMİ döneminin bir ilgisizlik, bir isteksizlik yaratmış olma ihtimali var sevgili dostum. O nedenle bir rehberlik destek videosu çekmek istedim sana. Ee, yola devam ediyoruz çünkü. Evet, yanına oturamıyorum ama en azından sembolik olarak koluna girmiş olayım. Ee, yola devam edeceğiz. Çünkü gelecekten ümitli olmamız gerekiyor. Gelecekten ümitsizlik bize yakışmaz. yedi ay var, harika bir yedi ay var ve sen, e, bu yedi ayda belki yüz binlerce insanın yapmakta zorlandığı şeyi yaparak, ders çalışarak istediği başarı sırasına ulaşanlardan biri olacaksın. O nedenle gelecekten ümidimizi kesmiyoruz sevgili dostum. Sana bir bakış açısı, e, altı maddelik bir öneri, pandemik paket önerisi yapacağım sana. Yola devam etme anlamında. E, patates ve yumurta ile ilgili bir örnek verilir. Patates çok serttir biliyorsun, e, çiğ haliyle. Yumurta da yumuşaktır, naiftir, kırılgandır. E, bu ikisini sıcak suya attığında, yani şartlar zorlaştığında patates yumuşar ve gevşer anında. E, yumurta ise patatesin tam tersine içi ve dışı sertleşmeye başlar sevgili dostum. E, burada sıcak su aslında PANDEMİ dönemini sembolize ediyor. Senin bütün zihinsel konforun bozuldu ve sıcak suyun içindeyiz. Patates misin, yumurta mısın, buna sen karar ver. Ama ben sana yumurta olarak kalmanı öneriyorum. Patates sende yumurta olmanı öneriyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl yumurta olacağız? Nasıl sert duracağız? Ee, süreç karşısında nasıl dirençli duracağız? Nasıl irademizi kullanacağız? Bir kere sana şunu söyleyeyim sevgili dostum. Yani ümitsizlikle ilgili bölümde bir kez daha söylüyorum. Bizim her durumda ümitli olmamız gerekiyor. Her durumda ümitli olmamız gerekiyor. Birçok öğrenci üzerinde tuhaf bir baskı hissinden bahsediyor. Ee, aslında bu baskı hissi hani ne yaptığını bilememekle ilgili bir şey. Yani ne yaptığını bilemiyorsa öğrenci böyle bir baskıyı kendinde yaratıyor olabilir farkında olmadan. Şimdi sana altı maddelik bir pandemik paket önerisinde bulunacağım. İlerliyor muyuz, ilerlemiyor muyuz? Neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz? Bununla ilgili bir destek paketi olsun sevgili dostum. Birinci madde şu. Her gün ders çalışmaya devam etmemiz lazım ama Yüzde bir kuralı diye bir şey vardır. Yani kilo veriyor olsan da, olimpiyata hazırlanıyor olsan da, e, üniversite hazırlanıyor olsan da, fizik çalışıyor olsan da yüzde birlik bir ilerleme bile olsa bu sana iyi hissettirir sevgili dostum. Lütfen çalışmalarında buna dikkat et. Çünkü bütün büyük yolculuklarda, bütün sayısız başarılarda e, küçük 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 onlarca adım vardır. Küçük küçük onlarca başarı vardır. Onların hepsi bir araya geldiği zaman ortaya mutlak başarı çıkar. Yüzde bir ilkesini aklından çıkarma. Her gün yüzde bir de olsa ilerliyor musun sevgili dostum? İkinci madde şu, işte bu ilerliyor muyum, ilerleyemiyor muyum ben hocam, ne olduğunu farkında değilim diyen arkadaşlar için gelsin. Öğrenemeyeceğin hiçbir şey yok sevgili dostum, bunu sakın unutma. Öğrenemeyeceğin hiçbir şey yok, sana yemin ediyorum. İşte hocam derste dinliyorum, anlıyorum ama soruları çözemiyorum. Çok güzel bir Hint atasözü vardır bak, kulağına küpe olsun bu. Bir şeyi gerçekten yedi defa unuttuğunda öğrenirsin. Yedi defa unuttuğunda öğrenirsin. Öğrenmenin anası tekrardır derler bilirsin. Evet, tekrar sıkıcı gibi görünür ama inan bana rutin her şeydir. Üniversite hazırlıkta rutin her şeydir sevgili dostum. Bak bunun bir çıktısını al ve görebileceğin bir yere as. Rutin her şey. Şu anda evet zaman zaman rutin değişebilir. Hiçbir problem yok ama üniversite hazırlanan öğrenci için rutin her şey, bu çok önemli sevgili dostum. E, çünkü tekrar tekrar tekrar. E, yürümeyi öğrenmek gibi, bisiklete binmeyi öğrenmek gibi, e, ağzının yerini <laughs> öğrenmek gibi bunların hepsi tekrarla ilgili şeylerdir. Fizik de, kimya da, biyoloji de tekrar edilerek öğrenilir sevgili dostum. Şimdi e, bu pandemi dönemi bir kısmının bahanesi oluyor. Üçüncü maddede bu olsun. Sana şunu hatırlatmam lazım bak. Ee, sana dur diyen, yavaşla diyen egondur sevgili dostum. Ama sana yola devam et diyecek olan iradendir. Bu, bu videonun en önemli cümlesidir. Sana dur diyen egondur. Bunu unutma. Yola devam et diyen de senin iraden olacak sevgili dostum. Dördüncü madde, üniversite hazırlık bir inşa sürecidir. Yani bir anda bahar gelmez, bir anda kış gelmez bu süreçte. Bir başarısızlıkla bütün bir yılı değerlendiremezsin. O nedenle e, aklına şu gelsin bak. Yani dünya tarihinde tanıdığın, bildiğin ne kadar başarılı insan varsa hiçbiri sıfırdan elde etmedi bunu. Küçük küçük başarılar diyorum ya. Yani rahmetli Neşet Ertaş elinde bir bağlamayla dünyaya gelmedi sevgili dostum. Ya da ben çok itibar etmem ama Mozart bir işte ne bileyim notalarla gelmedi elinde. Ya da başarı anlamında kim kimi örnek veriyorsan, kimi örnek alıyorsan hiçbiri bir anda o noktaya gelmedi. İşte bir sürü siyasi, bir sürü askeri lider tanıyorsun. İşte Fatih Sultan Mehmet yani bir anda doğdu ve hadi İstanbul, böyle bir şey olmadı. Ya da işte Atatürk bir askeri kahraman olana kadar bir sürü askeri okullar, savaşlar vesaire bir sürü süreçten geçtikten sonra o noktaya geldi. Bu bir inşa süreci sevgili dostum. Matematikte de, fizikte de, kimyada da aynı durum söz konusu. İşte bütün dünyanın kabul ettiği, deha dediği Einstein, yani yirmi altı yaşına kadar neredeyse zekasıyla, dehasıyla ilgili hiçbir şey yok ortada.
E, o E eşittir M C kareyi bulma süreci, ardından o yıllarda bir sürü insan izafiyetle ilgili çalışıyor. Yani herkes yoğun bir çalışma temposunun içindeyken bulanlardan biri Einstein oluyor. Einstein'ı boş ver bir kenara. Aziz Sancar işte. Yani Aziz Hoca'nın, biz kırk yıldır Aziz Hoca laboratuvarda, biz onu yeni duyduk birkaç yıldır. Fakat bu inşa süreci devam ediyordu sevgili dostum. Ben üniversite hazırlanıyorum, T Y T ve A Y T'ye gireceğim. Aylardan Aralık ve benim önümde harika bir zaman var. Kendimi inşa etmem için, kendi omuzlarımda yükselmem için yeterince zaman var. Olaya lütfen böyle bak sevgili dostum. Üniversite hazırlık bir inşa sürecidir. Neşet Ertaş elinde bağlamayla doğmadı. Bir devcileyin sanatçı olabilmek için yıllarını verdi sevgili dostum. Yıllarını verdi. Bu e, aklında kalsın. Çalışma tarzı beşinci madde. Çalışma tarzını değiştirmekten sakın çekinme. Bir rutin inşa ettin ya, bir rutinin var senin. Bazen de çalışma şartlarını değiştirmen gerekebiliyor. Ne gibi? Ee, bazı derslerin yerini değiştirebilirsin. Mesela sabah altıda kalkıp işte gün doğana kadar geometri çalışanlar var. Benim en sık gördüğüm tiplerden biri budur. Çok verim aldığını düşünüyorlar mesela bundan. Bazıları Türkçeyi işte matematikten önce çalıştığı zaman daha iyi hissettiğini düşünüyor. Bazıları da aynı şeyi yapıyor, aynı sonucu alıyor ama aynı şey yapmaya devam ediyor. Hani aynı şeyi ısrarla yapar, farklı sonuçlar beklersen deli olduğunu söylerler. O nedenle çalışma tarzında bir takım değişiklikler yapman gerekiyorsa denemek için önümüzde uzun zaman var. Yeni bir rutin oluşturmak için önümüzde uzun bir zaman var. Yani Mayıs ayında bu öneriyi yapmıyorum sana. Aralık ayında hatırlatıyorum. Eğer yol alamadığını, ilerleyemediğini hissediyorsan çalışma tarzını değiştirme sevgili dostum. Çalışma tarzını değiştir. Ve altıncı madde sevgili dostum, bunu çok önemsiyorum ben. En az sana dur diyen ego, yola devam et diyen iradendir kadar önemli bir şey. Abraham Maslow'un e, psikoloji literatürüne kattığı bir kavram bu. Hazreti Yunus sendromu. E, Hazreti Yunus sendromu, Hazreti Yunus bir peygamber biliyorsun ve işte aslında yapabileceği halde bir takım şeyleri yapmadığı için, e, daha doğrusu gerçek olmayan bir e, tevazu gösterdiği için diyor Maslow buna. İşin dini boyutu bir yana ama sevgili dostum, Maslow da insanların kendi potansiyellerini gerçekleştirmek için bazen lüzumundan fazla tevazu sahibi olduğunu söylüyor. Lütfen bunu biraz düşün. Acaba potansiyelin gerçekten yüksek ama gerçek olmayan bir tevazu mu gösteriyorsun? Kendine haksızlık yapıyor olabilir misin? Ya aslında ben birçok şey yapabilirim ama hocam hakikaten yani oturup da bunun üzerine pek düşünmedim mi diyorsun? Bu altıncı maddeye bir bak sevgili dostum. Bir Hazreti Yunus sendromu yaşıyor olabilir misin sen de? Ee, acaba potansiyelin çok yüksek de hareket mi etmiyorsun? Buna bir bak sevgili dostum demiş olalım. Altı maddelik pandemik destek önerilerimiz böyle dursun. İlerlemeyle ilgili umarım yol alırsın sevgili dostum. Bu konuda konuşmak istersen lütfen videonun altına yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.